Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite'da eğlence modunu oynuyoruz. R P G modu yani. Yanımda Hüseyin var. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk.
Oğlum bak, bu sefer senin adını şaşırmadım. Hep Hasan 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 diye şaşırıyorum.
Güzel bir tane kit buldum.
Oğlum şu dağın, şu dağın tepesine ineydik keşke ya.
Şuraya bir bomba attım. Uf. Yalnız bura biraz sıkıntı. Her taraftan sıkıyorlar.
Ben de geldim. Oğlum senin
Oğlum
Nara öldük lan biz.
ben çatışma odasına girdim. Y K A çatıya düş.
Oğlum burada şey yok mu ki ya? Alan dışında mı kalıyor?
Aynen. Alan dışına gidersen bana vuruyor ya.
Oğlum tepe, gel tepeye inek, tepeye inek, tepeye. Tepeye gel.
Oğlum bura zaten en tepesi bura kanki.
Oğlum ben şu an tepeye iniyorum bak.
Ben şu an çatıya çıkıyorum.
Aba.
Uy.
Oğlum sen niye benim yanıma gelmiyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi Hüseyin birazdan ölecek.
Of, iki kill aldım. Şu an baştan iki kill var.
Hüseyin. Oğlum bende sıfır kill.
Düz yağcılık.
Ben bir saattir merdiven tırmanıyorum. Şu bir. Tamam mı? Şu iki. Lan olmadı ki. Abo, bayılttığım adam geldi de beni bayılttı. Öldür bari. Bari bayılttığım, bayılttığım adam ölse.
Geliyorum.
Adam beni arıyor ha. Bulamaz ki. <laughs> Acaba benim bayılttığım adam kaldırdı mı ki bu ya? Bir daha benim yanıma gel, tamam mı?
Ben dur kill çalacağım. Of, adam buldum. Takımca birini aldım. Bitirdim.
Bak tepeye atlayacaksın.
Üç. Son mermi. Ananı.
Yanına geleyim mi istiyorsan?
Dur dur, ben aldım bunu.
Geliyorum geliyorum, zaten tepeye gelmiş olurum. Aman diyeyim, dikkat. Kill kralı geliyor.
Gel kanki çabuk gel. Al, Allah'ını belanı seviyorsan çabuk.
Oğlum ben
Adamlar az önceki killeri orada.
şunu geliyorum kanki, geliyorum.
Sen beni al, beni al. Hmm. Fake. Kanki.
Fena değil daha.
Bak benim dediğim yere atlayak. Aykünlü.
Tamam kanki, birazdan sesi kapatabilirim çünkü müsait olmayacağım.
Niye ki oğlum, video çekiyor işte şurada.
Mesajlaşırız kanki, sıkıntı etme sen onu.
Oğlum o da video da çok kötü oluyor ya.
Şu tepeye bir basalım kanki. Tepeye tekrar bir basalım. Drop murop var zaten. Alırız orayı. Rahat bir şekilde.
Baskın bizim işimiz.
Şuradaki ne yaptı?
Şimdi ben neredeyim?
Ben şu an ben...
Şuraya sen bir tane şunu gönder. Oğlum bak. Şşş. Şu evde çok değişik şeyler oluyor.
K beni koru.
Ya aman. Sen yanıma gel diyorsun, gelmiyorsun. Ah, bayıldın. Şimdi ben seni kurtarmaya geçsem beni de öldürürler. Hüseyin bu sana gelebilir, bu sıra bakma. Gelmedi. Arkandaki adama sıkıyordum ben. Dayanabileceğin on beş yirmi saniye. Ne oldu? Dördüncü olduk. Bileş. Çok kötü. Evet arkadaşlar, biz bir tane de normal modda oynayacağız. Tekrar başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi de normal modda açtık. Kanki kurtar beni. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada yeni kıyafet aldım biliyorsunuz. Neredeyse her videoda sürekli kıyafet değiştiriyorum. Ama videolarda artık çok izlenmiyor. Neden? Neden çok izleyemiyorsunuz? İlk attığım video mesela altmış görüntüleme, en son attığım video on görüntüleme. Neden? Hatta belki sekiz bile olabilir. Şuraya atla kanki, yarısı su yarısı şey var ya, atla şu aşağıya.
Ya. Pilota gideceğiz kanki.
Nereye?
Pilot pilot.
Kim pilot?
Pilot kim?
Pilot da ne olur kanki? Pilot Hollanda demek, uçak havalan demek.
Oğlum bak bak şimdi. Bu bura pilot mu?
Havalan ora.
Biz sen bizi villaya indiriyorsun. Pilot mu bura? Tamam şu aşağı indir sen bizi.
Yok kanki buradan şey yapacağız direkt. Toros alıp biz basacağız.
Oğlum biraz şey alsaydık ya, biraz loot yapsaydık. Ka- karşımıza adam çıkarsa nasıl öldürecek?
Kanki direkt gideceğiz oraya basacağız gideceğiz. Oo güzel olmuşsun ha. Bu.
Aynen. Bak mesela arkada adam var.
Kanki sen şu Toros'u al, ben de Suzuki alayım. Yarış yapacağız ha.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Güzel. Nereye gittin lan?
Gidiyorum niye ki?
E ben Pilot Hollanda'ya gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Yolum orası lan dışı.
<laughs> Allah'ım ya sen gidiyorsan git.
Ya geliyorum.
Ben loot'umu yapacağım pilot.
Geliyorum. Gene fişek bulak da öldürek herkesi.
Ben off-road'dayım ha. Off-road aldım bana.
Oğlum benim benim bu videoyu izlediğinde görün arkadaşlar, bu video pazartesi sabah gelecek. Benim videoyu izlediğinde görün. Ben öyle bir araba kullanıyorum ki araba havalarda uçuyor. O biçim.
Sen de ne göreceksin kanki ya? Ayıp şimdi.
Dağdan dağa zıplatıyorum <laughs> arabayı lan. Araba devrildi.
Ben şu an üç level iki hileyle iki level kas, bir tane de tabanca. Yok M dört yüz on altı bu kanki. Vallahi silah. Şimdi Mert olsa isterdi bunu.
Aynen. Mert de çıktı ya.
Kanki sen bana doğru gelme lütfen. Sen buraya doğru gelme. Sen şu karşıya doğru doğru bak.
Ya oğlum.
Şuraya doğru, tamam mı? Bak bir de üst katı çıkıyor.
<laughs>
Gel sana silah buldum gel.
Ney?
M dört A bir.
Geç la, ben de M dört yüz on altı verecek sandım. M dört deyince
Tamam istersen gel.
biz de A K M A K buluruk.
Kanki bak ellemiyorsun şu evi. Tamam mı? Kılına bile zarar gelmiyor. Gel üç level çanta.
beş level çanta mı?
üç level.
Ha, oğlum biz daha çanta bulamadık la. Bir level çantayla geziyor.
Oğlum bak o eve dokunma dedim bak. Ayıp ediyorsun şimdi. Sen dokunmayacaksın.
Ya oğlum ben de ev gezeceğim. Ben de M dört yüz on altı istiyorum. Bir de altı x istiyorum.
Yok abi ya.
M dört yüz on altı sadece bana özel.
Hı, sen öyle san. Şimdi birazdan bulurum. M dört yüz altı sadece buna özelmiş de.
Tamam kanka o zaman. Ben sana uyarımı yaptım.
Bilmem neymiş. Mışmış de mış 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 mış. Görecek şimdi.
Değil mi? Şimdi kanka göreceğim şimdi. Seni bir lobiye yollayacağım.
Sen mi?
Evet.
Neden?
Bekle sen.
Hani biz takım arkadaşıydık? Ne oldu?
Ne oldu?
Bak sana bir tane espri yapacağım ama alınma.
Tamam.
Seni Hasan sordu.
Ne?
Seni Hasan sordu.
Hasan kim o?
Hangi Hasan de?
Hangi Hasan?
Flor Hasan.
<laughs> Adam.
<laughs> Seni Fatma sordu.
Hangi Fatma?
Kara Fatma.
Kara Fatma. <laughs> Ne alaka?
Espriler nasıl?
Kara Fatma'ya
altı x buldum kanki.
alırım onu. Şu drop'a basıyoruz.
Oğlum bence drop'a hiç gitmeyek ya.
Bırak ya. Bir tane drop'a bakalım. A V M çıktı ama bir de.
Lan. Taşa çarptım.
Oo.
Dikkat dikkat adam.
Hangi Hasan? Florasan.
Bir tane daha bir şey vardı ya.
Hangi Florasan? Florasan. Bas kanki drop'u.
Aa, M dört yüz on lan mermi yok. beş elli altı verin ne?
Tamam lan gel drop'u bulalım.
Abanam. Arkadaşlar e, geçen gün yaptım ama keşke videosunu çekeydim. Biz böyle kırmızı alana öldük. Üçümüz bir arada duruyorduk. Değil mi?
Kanki altı x alırım ha.
Tamam sen, ben de beş elli altı alırım.
Vallahi veririm de sana, bende de bayağı yok kanki.
Tamam at sen.
Buradan geçiyoruz lan.
Benim yakıt da bitecek.
Şu an tehlikedeyiz.
Tehlikede miyik?
Şu karşıya kaya geçelim kanki. Orada vereceğim sana. Bende de çok yok.
Oğlum bende benzin de yok. Allah'tan bir tane evden aldıydım ben benzin.
Oğlum bende de vallahi yok bende ha. Şu drop'a da bir bakalım kanki.
Ne yok? Ben ben benzin yoksa ben sana vereyim benzin.
Abi şu bir şarj buldum. Kanki gel.
Atla benim arabaya gidelim.
Kanki gel şuraya, bana altı x ver. Sana beş elli altı vereceğim.
At sen beş elli altıyı.
Bende de çok yok ama bu kadar verebilirim. Bende de otuz sekiz tane var.
Bizim acil loot yapmamız lazım kanki.
Aynen.
Dur biz de bir ot besine gidelim kanki. Bayağı bir sıkıntı olacak şu an.
Biz şöyle bir alanın ortasına doğru mu gitsek ya?
Önce bir ot besinden loot'u yapalım. Benim de zaten benzin bitti.
Benimkine bin, ben bastım benzin.
Aynen. Zaten seninkine bineceğim.
Oğlum ben arabaları havalarda uçutturuyorum.
Kanki ya sen zaten.
Ama espriler nasıl kanki?
Kanki, gel kanki ben biraz daha buldum gel. Sende şu an kaç tane var?
Kanki
elli altı.
ne? Ee, doksan tane falan var. Ben bir tane daha altı x buldum.
Tamam, bende de doksan tane var. O zaman hiç bölüşmeye gerek yok. Kanki şu tarafa dikkat.
İşaretle kanki sen.
Şu taraflarda.
Nerede adam varsa biz çözeriz. Orada mı adam var?
O taraflardan bir yerden sıkıyorlardı ama yakınlarda kanki.
Bakalım.
O tepesinde adamlar dönüyor.
Tamam. Çok sıkıntı olmaz bize yaklaşmadığı sürece.
Şöyle bir etrafı bir gezinelim kanki. Bakalım yani arkalamasın adam falan.
Lan lan lan.
Kanki gel bir. Seni korusuna bir gidirsene. Ben koruyorum seni.
Ayak sesi var. Acil.
Nerede kanki?
Canıma canıma bak.
Kanki dur dur dur. Kanki arkadaşıma dikkatli ol. Ben alırım onu.
Kanki sen bana sen bana bir destek at. Oğlum ben lootluyum ya. Şey var mı sende sağlık kiti?
Gel kanki.
Kit var mı?
Gel kanki, bende dört tane var. İki tanesini bırakıyorum.
Kanki iki tane at. Adam bildiğin tüm yeri lootlamış.
Kanki ya sen sen. Kanki aracı artık boş verelim. Çok lazım olmayacak çünkü.
Lastiklerini indirek mi? Gel patlatak lastiklerini.
Ben keskin nişancılık yapacağım kanki. Yok arkadan da adam gelmez ya.
Yok bence gelir ya.
Sen benim arkamı koruyorsun, ben de keskin nişancılık yaparım.
Şöyle hatta sorunu kökünden çözek değil mi? Kanki biraz yavaşlarsan.
Tarafa gider misin? Adamı gördüm kanki. Sen aldım.
İşaretle.
Ben de kanki.
Sıkayım mı ben?
Gel.
Görüş açım var.
Kanki.
İnceden.
Ben çok iyi görüyorum ama sen öldürdün. Ben o altı x araba gidiyor, Toros gidiyor, sarı Toros.
Hangi kuzey? Hangi neresi kanki?
yüz doksan beşe doğru.
doksan beşe doğru. Bakayım doksan beş.
Şöyle şuralarda bir yerdeydi ama kayboldu.
Gördüm kanki şu taraf.
Kanki
Patlattık.
sen arabayı mı patlattın?
Yok araba, ben bir A V M mermisi attım arabama. Şu drop'a bakalım.
Kanki sen bana biraz enerji falan atsana ya, bende hiçbir şey yok.
Şu drop'a. Tamam kanki. İki tane kit attım sana. Ne oldu onlara?
Duruyor.
Kanki böyle koru.
Kanki karşıda adam var.
Aynen o tarafa dikkat etmek lazım. Özellikle tam şu W.
Adam şurada taşın arkasında.
Tamam dur kanki gel sen.
Hadi inşallah geliyor ama ölmeyek.
Kanki şu tarafa bir dikkat edelim.
Kanki bana sıkıyorlar.
Nereden sıktılar kanki?
Benim öbür tarafımdan. O taraf değil, öbür taraf.
Öbür tarafı gördüm adamı.
Öbür taraftan.
Adamı gördüm kanki.
Öbür taraftan sıktılar.
Adamı gördüm.
Sen hiç orada durma, orası sıkıntı yer. Sen araya alırlar.
Kanki.
Sen orada hiç durma, araya alırlar seni.
Girdim.
Öbür taraf, öbür taraf.
Şu an bak. Bir taraf mı?
Hı, aynen o, o taraf. Oradan sıktılar.
Kanki oradan bir çatışma zaten gelmişti.
Oğlum sen bana desene niye geç diyorsun o zaman. Sıkıyorlar. Ağacın arkasına geç. Sisle sisle.
Oha hile kanki. Aa, vallahi hile.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.